Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte superbearadventure oynuyoruz. Ama arkadaşlar, şu bilim adamına güvenmeyin. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SBA'daki bug'ları ve gizemleri göstereceğiz. İlk önce bug'lardan başlayalım arkadaşlar. Şimdi bug'lardan bahsedecek olursak, bir tane uçma bug'ı var. Ama bu sıradan bir uçma bug'ı değil arkadaşlar. Bildiğin tepeye doğru çıkıyorsunuz. Bunun için bize sadece iki blok lazım. Oha. Cur tutuldu. Böyle bile gösterebilirim. En alttaki bloğu tutuyorsunuz bunları üst üste getirdikten sonra. Şu şekildeki hareketle en üstteki bloğa çıkıyoruz. Hızlı bir hareketle. Ve böyle yavaş da olsa uçabiliyoruz arkadaşlar. Ama siz benim gibi yapmayın. Şuradaki mavi şey takılıyor. Kendiniz şey yapmaya çalışın. Bunları dikleştirmeye çalışın. Bakın takıldı bile. Böyle uçabilirsiniz. Şimdi ikinci bug'a gelelim arkadaşlar. Bunun için de bir iki tane blok gerekiyor. İki tane. Şimdi gene buradaki bloğu alıyoruz. Ve şuradaki gardırobı açıyoruz. Buradaki amaç şu küplerle kendimizi sıkıştırıp küpleri dikleştirip yerin altından geçmek. Yani size göstereceğim birazdan. Sanırım biraz fazla yaptım. Şimdi kusursuz olması gerek arkadaşlar. Şimdi gene baştaki bloğu alıp bu tarafa gidiyoruz. Tamam mı? Böyle. Sürekli zıplayacaksınız böyle. Sürekli zıplayacaksınız ki bu bloklar gardırobun içinde etkinleşsin. Dikleşsin. Biz de o sırada sıkışıp yerin altından geçelim. Bu birazcık uzun sürüyor. Size kesintisiz gösteriyorum. Ha, oldu. Bakın arkadaşlar, yerin altından geçtik. Normalde Backrooms'a gitmem gerekiyordu. Ama bug'a girdiği için gidemedim. Geri düştüm. Sıradaki bug ise koca evden. Koca evde bir aşağı düşme bug'ı mı var derseniz tabii ki var.
Şuradaki elektrikli süpürgeyi görüyor musunuz? Ha işte bizim ana kaynağımız o. Onunla eğer bunun gibi bir duvara sıkışırsak duvarın içinden geçebiliriz. Bunun için süpürgenin en uygun pozisyonda durması lazım. Aynı bunun gibi. Sen ciddi misin adamım? Buzdolabın. Aa, buzdolabının sayesinde içinden geçtim. Şu anda buzdolabının içindeyim, kapalı. Bu şekilde de kullanılabilir. Şuna bakın arkadaşlar. Normalde online olmadığımız sürece, kapalı olduğu sürece giremediğimiz dolaba bu şekilde online olmadan da girebiliyoruz. Yoksa bunun girmenin bir yolu online'dan arkadaşınızın butona basması. Ki o da merak ediyorsa. Yoksa niye bassın? Şimdi geçelim. Şimdi dolabın içine geçtik. Evin dışına çıkmayı deneyeceğim. Hah, uygun pozisyonda. Vallahi uygun pozisyonda. Hayır ya, yapamadım. Gelin bakalım, aynı pozisyonda mı süpürge? Evet, aynı pozisyonda. Hemen gitmeliyim. Ha. Ya öteki yere geçtim ya. Öteki fare deliğine geçtim ya. Kötü bir seçimdi. Başka bir duvar bulacağım. Bu duvar olur gibi arkadaşlar. Son bir kez. Ya yönünü değiştirme ama ya. Süpürge. Merdivenden geçebilir. Hayda. Bu süpürge gıcık bir şey. Böyle yapınca içinden geçebiliyorum da diğer yere gidiyorum. Ba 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 ba. Süpürgeye bak. Yani anladınız. Evin dışına bu süpürgeyle çıkılabiliyor. Ve bir de buradaki yavru fare diyor ki tuğla kalede yaşamak şuurlu oyunu küplerle oynamak gibidir diyor. Bu ise bile bakalım ne gönderme. Küplerle oynadığımız bir tek bir oyun var. O ise Minecraft. Yani bu küçük fare Minecraft'ta gönderme yapıyor. Ve bir de tam şurada gizli bir çıkartma var. Yani bugün size SBA'da bütün taktikleri vereceğim.
SBA'nın bir treni olarak. SBA'nın bir treni diyorum. Uçaktan düştüm. Bu uçakla şu anda yerde test duruyor. Onunla çıktım ve burada görünürlü bir çıkartma var. Böyle bir ayıl mayıl bir şey. Aynı şekilde. Kar Vadisi'nde de bir tane çıkartma var. O çıkartma ise tam olarak kare ile belli oluyor. Hayır, olmuyor. Yani buralara bir yerlere göbek saldırısı yapacağız arkadaşlar. Çünkü yanına girince görünmüyor. Heh, burada. Sticker burada. Göbek saldırısı yaparak geri gidiyoruz. Ve böyle bir çıkartma ortaya çıkıyor. Ben bunu ilk başta rastgele bulmuştum. Ve sanırım orada her zaman görünürlü bir çıkartma olduğunu düşünmüştüm. Ama görünmezmiş. Başka bir göndermeye bakalım arkadaşlar. Yarış bölümüne gelip çöle tıkladınız. Ortada bir tane piramit var. İyi, hoş, güzel. Piramidin içinden geçiyoruz ama bu piramidin arkasında bir şey var. Bu piramidin arkasında böyle bir logo var. Bu bir tane oyuna falan bir göndermeyi de hatırlayamadım şimdi. Bilenler yoruma yazsın, belki ben de hatırlarım. Buradaki sandıkları da açmamış mı? Bakayım. Bunlar da arkadaşlarınızla taş kağıt makas oynamak için tasarlanmış bir şey arkadaşlar. Buradalar. Mesela bu ikisini ben karıştırıyorum. Hani makas da bu kağıt mı bu taş mı? Bilemiyorum ama bence bu kağıt, bu taş. Bence de mantıklı. O yüzden eğer yanınızda bir arkadaş yoksa böyle patlıcan gibi, kabak gibi duruyorsunuz ortada. Elinizi şaplaklayarak duruyorsunuz. Arkadaşınız yoksa, online oynamıyorsanız. Çok yalnızım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde gene gizemlere geçelim. Şimdi Kar Vadisi'nin girişini biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Birazcık hızlı konuştum. Kar Vadisi'ndeki bu şelale girişinde böyle bir kapı var. Kapıyı açıyorsunuz arkadaşlar.
Ve karşınıza dev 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 bir şika çıkıyor. Bu şikanın oyundaki hani o mor kardeşimiz şikamızı yanlışlıkla büyütüyordu ya. Ha, o versiyonu gibi. Ne? Dondurup koymuşlar. Öyle. Bu arada burada ayıların yediği bir tane gevrek var. Ne yazıyor? Honeycombs yazıyor. Ayıların yediği bir adet gevrek. Gevrek kutusu. Herhalde yapımcı gevrekleri çok sevdiği için ayılara da gevrek yeme özelliği eklemiş. Ayılara da gevrek getirmiş yani. Ve koca evdeki günlük görevlerde, herhangi bir günlük görevlerde mesela koca evde elektrikli su baskını gibi bir görevde Bardo diye birisi var. Benim adım Bardo diyor. Ama şu anda günlük görevime bakıyorum. Yok yani. Olmadığı için de gösteremem. Ve de arkadaşlar son bir şey gösterip videoyu kapatacağım. Şimdi kapısı aralık bırakılmış bir tane ev görürseniz bu adada böyle bir şeyler var. Hem de burada kutu var. Burada kutuyu götürebiliyoruz. Yeşil kutu. Aynı şekilde yeşil reklam var. Burada bence SBA oyuncuları tanıtım videoları falan çekiyorlardır. Veya milleti kandırıyorlardır. Ne bilelim. Siz olun, kimseyi kandırmayın. Ve son bir şey göstereceğim arkadaşlar. İlk bakışta her şey yerli yerinde, sıkıntı yok gibi görünüyor. Hatta şurada bir Kapitalus peluş oyuncağı var. Farelerin girdiği delik var. Bu nedense koca evin normal haline benziyor. Neyse. Aynısı bile olabilir. Şimdi kamera moduna girdiğimizde şu mutfakta 3 tane yumurta görüyoruz. 3 tane yumurta var. Görevci tavşan bu videoyu beğendi. Ve bu 3 yumurta 3 farklı yere dağıtılmış. Ve onun üçü de nerede biliyor musunuz? Üçü de çölün yakınında. Mesela bakın. Birincisi burada. İkincisi ise burada. Şu aralıktan görünüyor mu bilmiyorum. Ha, İkincisi de burada. Ve üçüncüsü ise Üçüncüsü ise burada. Ama merak ediyorum. Neden bu üç yumurta da çölde? Bu arada görevci tavşan bu videoyu beğendi. Çünkü hep Paskalya yumurta görevi veriyor ve ben bunu yapamıyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yabancılarıyla oynamamı istiyorsanız canlı yayında videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.